Günümüzde estetik ve sağlık alanında birçok yenilikçi tedavi yöntemi bulunmaktadır ve bu yöntemler arasında mezoterapi giderek daha fazla popülerlik kazanmaktadır. Peki mezoterapi nedir?
Mezoterapi cildin içine iğne ile bir ürün bırakma işlemidir. Bıraktığımız ürünün içeriğine göre, cildin de ihtiyacına göre biz bu ürünü belli derinlikteki katmanlara koyarız. Çok derin dermise de koyabiliriz, orta dermise de koyabiliriz, yüzeyel dermise de koyabiliriz. Ama işin özeti içeriye cildin ihtiyacı olan bir ürünü bırakmaktır. E, mezoterapi kişiye özel bir işlemdir. E, biz yirmi beşli yaşlardaki bir hastayla yetmişli yaşlardaki bir hastaya aynı ürünü kullanmamalıyız. Doğru değil çünkü ihtiyacı farklı. Biz burada neyi hedefliyoruz? Lifting etmek mi istiyoruz? Yoksa lekeyi tedavi edip cildin homojenize olmasını mı istiyoruz? Sıkılaşmasını mı istiyoruz? Nemlenmesini mi istiyoruz? Ya da rutin bakım yapıp anti-aging dediğimiz yaşlanma karşıtı bir ürün mü kullanmak istiyoruz? Buna göre mezoterapilerin içeriğini ya kendimiz hazırlıyoruz ya da hazır kokteyller kullanaraktan hastaya uyguluyoruz.
Mezolifting, cildin genç ve canlı görünümünü korumak için geliştirilen çeşitli yöntemler arasında etkili bir seçenek olabilir.
Mezolifting aslında bir mezoterapi yöntemidir ama cildimizde ligamanlar vardır, kemikle bağlantısı olan. Ee, insanlara bunu şöyle anlatabilirim. Yaş aldıkça yüzün belli bölgeleri sarkar ama belli bölgeleri stabil kalır. Neresi? Yüz ortası, nazolabial bölge, e, dudak altı. İşte bunlar ligamanlardır. Biz ligamanları uyaracak mezoterapi yaparsak onlar güçlenip ayağa kalkacağı için yanakların sarkan kısımları da ayağa kalkacaktır. Yani yüzü bir çadıra benzetecek olursak çadırın orta direğini kaldırdığımızda kumaş nasıl geriliyorsa biz bu ligamanları uyardığımızda da yanak o şekilde ayağa kalkıyor.
Cilt gençleştirme amacıyla uygulanan mezoterapi yöntemlerinde içerikler cildin ihtiyaçlarına göre özelleştirilebiliyor.
Bu tip ürünlerde önemli olan e, bu bölgedeki hücrelerin uyarılabilmesi. Zengin içerikli, belki çift fazlı hyaluronik asitler, yine yaşlanmayı geciktiren polinükleotit ya da süksinik asit gibi içerikler, destekleyici peptitler, oligopeptitler, amino asitler e, bu bölgelerin uyarılmasını ve stimüle edilmesini sağlayacağı için tercih ettiğimiz karışımlar oluyor.